İkili.
Özgür ve Berat arkadaşlar.
<laughs> Yapma valla telif yiyeceğiz.
Arkadaşlar.
Yapma yapma.
Aslanlar.
Telif yeriz valla. 7000 TL ödeyemeyiz Berat, salak mısın?
Tamam tamam.
7000 TL ödeyebilir misin?
Kimse.
Anlık Berat. Abi baba bunu bana ya da kardeşi doğru çocuğu söyler sevdi seveyim ya. Lütfen bana 7000 TL kitleme abi. Abi. Abi Allah belanı versin abi abi. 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 Berat böyle oluyor.
İnşallah katil.
Berat.
Masum. Ne oldu abi?
Gelsin sana bir şey göstereceğim.
Gel gel gösterme göster.
Gel bak gel gel. Gel bak gel. Şu an, bak valla mutlu olursun. Gel. Gel dedim.
Öldürme.
Tamam neredesin?
Aa bu çocuk Şerif, bu çocuk.
Tamam.
Ama bir kişi daha geliyor.
İlk önce sana göstereceğim. Gel. Bu çocuk.
Ya bak bu çocuk ne hep bizi takip ediyor.
Aaaa! Ölün, geberin. <laughs> Arkadaşlar Berat'ını kandırdık gene. Her zamanki gibi. Aa o etkinlik gitti mi? Yo var. <gasps> Katil kim? Şerif öldü. <laughs> Belki gel. Gitme oraya, oraya gitme. Zaten oradan geliyor. <laughs> Arkadaşlar bir tane arkadaşımızla inşallah video gelecek. Ay gel. Ölen Berat ne oldu? Olamadım. Olamadım bu arada. Ya camper ya. İçinden geçti. Ekran tam yap. Ekran tam. Ay geberdim. Gebermedim. Geberdim.
Allah kahretsin.
<laughs> Bir dakika ben arkadaşımı yazacağım. Arkadaşım müsaitse şimdi gelir değil mi Berat? Şey diyorum ben. <coughs> Anladın mı?
Tamam.
<sighs> Ya. <coughs> Oha bir dakika Elif aktif. <laughs>
Abi.
Berat.
Arkadaşlar tam ismini söylüyorum ben. Elif Karacan. <laughs> Şaka şaka, öyle bir şey yok tabi. Bakalım Rum Quaresma 7 numara. Arkadaş Quaresma seven arkadaşlara benden bir hediye. Bu video sonunda. Arkadaşlar.
Nesi?
Bro. Keskince murder. <laughs> Peki bunu hangi... <gasps>
Galiba.
Vallahi korktum. Bak Berat gel, birisini vur, ben öldüreyim katil. Gel arkamdan. Gel. Gel katili göstereceğim. Bana güveniyorsan gelirsin gel. Katil bu. Katil bu. Bak şu ortadaki bacon. Şu bacon. Bacon, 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 bacon. Vay.
Yok. Bıçak görene kadar şey yapmıyor. Bacon kendisi saklıyor. İnanmıyorum.
Bak beni kovalıyor.
Gidinler.
Berat. Vallahi kovalıyor beni. Berat. Berat öldür. Berat öldür. Berat. Berat. Berat öldürsene.
Gelirse vururum.
<laughs> Aa, gel buraya. Sen artık söyleme vakti. <laughs> Senden hızlıyım. Al top.
Öldüreyim mi?
Öldür.
Öldüreyim mi?
Arkada, arkada, arkada.
Tamam.
Demedim sana o katil diye.
Yok.
Kız nerede?
Lan çocuk.
Ne? Kız nerede?
Arabanın orada.
Gitti mi? Kim ismi ne onun? Seni öldüreni?
Bakayım bir Allah kahretmesin.
<laughs> Amin. Cümlemize yavrum. <laughs>
Puh.
Kış kış cinnet kış kış. Yallah Berat yallah. <gasps> Video arkadaşlar spoiler vereyim ben size. Şarkı kaçta? 11 bilmiyorum, bir dakika. Bu ayın 21'inde yayınlanacak şarkı.
Berat.
Ben ne?
Bizim şarkı...
Kış kış cinler.
Yo, yapacağımız şarkı bu ayın 21'i vizyonda.
Kış kış cinler kış kış. Yallah cinler yallah. Kış kış cinler kış kış.
Adam
Özgürler bize abimize.
akıllı bir şarkı yapacağız.
Ellerimizi tutuyoruz arkadaşlar. Dönüyoruz. Kış kış cinler kış kış. Yallah cinler yallah. Sonra eve geliyor cinler.
Arkadaşlar tabii şakası bir yana adam akıllı bir şarkı çıkartacağız. Bu ayın 21'inde çıkacak şarkımız.
Çıkartabilirsek o da.
Hayır, bu ayın 21'inde kesin olarak çıkacak. Berat'ın size sözüdür bu.
Ben niye ses veriyor?
Berat'la benim size sözümdür. Bu ayın 21'inde şarkımız çıkıyor.
Ben niye ses veriyor?
Pavyoncu Berat diye şarkı ismimiz var.
Ya
<laughs> Arkadaşlar tabii şakası bir yana 21'inde ikimize söz, bu ayın 21'inde söz veriyoruz Berat'la ben. Şarkımız çıkacak.
Aa, bizim harita mı yoksa otel mi?
Tabii bizim harita. <gasps> Sen oteli seçtin ha bizim harita diye. Terbiyesiz. Arkamdan gel, sana 80 euro. Berat bana değil, sana 80 TL. 80 TL. Sıkıştım, sıkıştım, sıkıştım. Fake, fake. Değmedi vallahi değmedi. Yemin ederim değmedi.
9 9 9 20.
Hayır, o ekran siyah. Berat.
Nesin? Doğru söyle.
Berat. Masum be. Bana katil çıkacak da.
Şerif.
Cidden mi?
Yemin.
Berat. Arkadaşlar Berat artık yok. Senin öcünü alacağım.
Allah kahretmesin. Senin gibi oyuncunun küfür etmiyorum da arkadaşlar.
Vallahi vurdum.
Al geç. Benim şeyimi aldın. Aferin sana. Üçümü aldın.
Arkadaşlar Berat'a bizden bir tane hediye.
Güzel.
Berat biliyor ne yaptım şu an. <laughs>
Ben senin var ya. Yapayım.
Bugün Berat olup uyandırılırsa, pavyona gidip kızlarla eğleniyorsa, her yerde Berat'ı aradıktan sonra arkadaşın gelir. Beni arkadaşlıktan mı sildi?
Kim?
Berat?
Ne oldu?
İstek at be.
Abi içime
İstek. İsteği kabul et. İsteği kabul et.
bir şey girdi.
Ha, ben girmişimdir.
Edemiyorum.
Şöyle şemsiyedir o. Şemsiye açayım mı şemsiyeyi?
Aç abi.
Aa!
<gasps> Öcünü aldım.
Ya bir git.
Arkadaşlar son el ama.
Helal olsun çocuk. Abim vuramıyor. Abimin eşyaları daha pahalı. Ama sen vuruyorsun. Sana helal olsun.
Arkadaşlar son elimiz, sonra şarkıya başlıyoruz biz. Şarkıya başlamaca.
Abi.
He. Efendim gülüm. Gülü dikenin seni popundan alırım yavrum.
Bugün deme lan bana.
Berat.
Hot.
Gülü dikeninden seni davul zurnayla alırım yavrum.
Aa, bunun yanaklarına bak lo.
Ay senin kadar tombik. Arkadaşlar Berat'ın yüz...
Ay seni güzel yenge. Oh!
Berat bana dokunsan 80 TL.
Ya başladık ya.
Tamam, bu oyun içerisinde
Katil.
bana 4 kere dokun sana söz veriyorum. 80 TL.
Masum.
Hop fake valla.
1, 2.
Ha bir lan, daha yeni bir oldu. Yalan atma. Arkandayım bu arada. Berat valla bana dokunamam. 4 kere dokun sana 80 TL.
Katilsin değil mi?
Yok değilim lan.
Öldüğün zaman söyleyeceksin.
<laughs> Berat! <laughs> Berat.
Yemin ederim seni. Dur bak dur.
<laughs> Team değiliz, haberin olsun.
Korktum lan.
<laughs> Sen ne kadar fazla şey veriyor.
Dur bekle, team değil. Team yok. Teamiz.
Hayır, team yok.
Öyle bir şey yok.
Team yok lan, ağlama. Görürsen öldürebilirsin, ben de öldürürüm. Son elimiz arkadaşlar bu. Team yok, gördüğüm yerde öldürürüm valla. Berat.
Tamam.
Tamam tamam. <laughs> Yazık lan çocuğa. Bye bye. <laughs> Yes. Kolay bu. <laughs> Ne oluyor? Sakin ol. He?
Küstüm.
Ama arkadaşlar küsmek yok dedim ben.
Bana ne? Son kişi kaldı mı kalmadı. Yerinde de söylemeyeceğim.
Ne? Söyle söyle, yapma. Yapma.
Ya.
Sadece saklanıyorum. Sadece.
<laughs>
Sadece saklanıyorum, onu söyle.
Saklanmıyor.
Soğuk sıcak yaptır bana.
Cidden. İnanmazsa inanmaz, saklanmıyor bu arada.
Soğuk sıcak yaptır bana.
Çocuk
AFK mı?
aşağı gidiyor, sen yukarı gidiyorsun.
Oo. Ne haber?
Top.
<laughs>
Şimdi o çocuk aşağı gitti.
Ya yalan atma.
<laughs> Yemin ederim. Çocuk bir bakıp oradan bir geri gidiyor. Bir bakıp bir oradan geri gidiyor.
Çocuk nerede?
<laughs>
Aa bekle lan. Şimdi aklıma geldi. Yalancı saklanıyor. Ne haber? <laughs> Kolaydı.
Ya var ya.
Arkadaşlar.
Yerini öğrenmesek bu arada çok iyi olur.
Sen var ya saklanmıyor değil mi? Orada anladım. Arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın. Ediz kazandı çekilişi, 20 Robux çekilişi. O da buradan selamlar. Instagram'dan ulaşsın bize. Süperikili Official. Hepinizi çok seviyoruz. Görüşmek üzere.
Bir video bak arkadaşlar, 100 abone olduğumuz zaman şeylerimiz değişiyor.
Hesaplar. Bir gün.
Evet, bir haftalık.
Bir günlüğüne lan. Bir oyununa. Yalan atma. Seni döverim.
Ya bir haftalık ağlamaz, bir haftalık, bir haftalık canım.
Tamam hadi. Hepinizi çok seviyorum. Like atıp abone olmayı unutmayın. Abone olun herkese inşallah notları 100 gelir. Amin.
Amin.
Görüşürüz.